Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Bildiğiniz üzere Jisoo'nun sololarını uzun zamandır bekliyoruz. Ve Jisoo ise buna karşılık iki tane solo çıkardı. İkinci solosu olan Eyes On Me şarkısının ritmi Ece Seçkin'in Adagio şarkısının ritmine benzetildi ve gündem oldu. Hatta bunu tek Türkler değil İngilizler de fark etti. Hatta bir yabancı adam bunun hakkında video yaptı. Öncelikle o videoyu izleyelim. Ama ses telifli olduğu için sesi kıstım. Videonun yorumlarındaki sabit linkten sesli haline ulaşabilirsiniz. Yani belki şarkı isimleri ve ritim çok az andırıyor olabilir. Sadece bu kadar. Ben çok fazla benzetmedim ki zaten Jisoo Ece Seçkin'i tanımıyordur bile. Siz konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.